Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerin çok merak ettiği kondisyon antrenmanıyla karşınızdayım. Bugün istasyonumuzu kurduk. Antrenmanımız iki setten oluşacak. İlk setimizde 15 dakika 15 dakika olmak üzere iki tur koşacağız arkadaşlar. %40'ımızı vererek koşacağız. Ancak bu kısmı videoya almayacağım zaten uzun sürmesin diye. İstasyonu tek tek size göstereceğim. Siz bu istasyonlardan 2, 3, 4 tane artık kendinize göre, kendi kondisyonunuza göre ayarlayabilirsiniz. Antrenman metotlarını size göstereceğim arkadaşlar. Hangisi size uygunsa, elinizde hangi malzeme varsa ona göre yapabilirsiniz. Ben kulübümde olduğum için bu malzemeleri rahatlıkla ulaşabildim. O yüzden de biraz sonra antrenmana başlayacağım. Bir ilk tur göstereceğim %40 tempo nasıl oluyor. Siz de kendinizi bu şekilde örnek alabilirsiniz. Daha sonra da tek tek size setleri göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız antrenmana başlayalım. Evet arkadaşlar, örnek bir koşu yaptım %40 tempoyla. Tabii sizin %40'ınız size göre belirleyeceksiniz. 15 dakika iki tane setten 15 dakikalık koşu yapıyorsunuz. Aralarda 3-4 dakikalık dinlenme süresi, su içeceğinizi tamamlıyorsunuz. İkinci 15'e geçiyorsunuz. Daha sonra yine bir kısa dinlenme. Sonra da parkura geçiyorsunuz arkadaşlar. Parkurda tek tek neler yaptığımızı şimdi göstereceğim. Arkadaşlar her set 30 saniye süreyle gel git şekilde olacak. 30 saniyeden sonra diğer sete geçiyoruz. Setler bittikten sonra dinlenme aralığı, sonra ikinci sette farklı bir şekilde yine yapabilirsiniz kafanıza göre.
Evet arkadaşlar, antrenmanımızı tamamladık. Koşularımızı yaptık, istasyonlarımızı yaptık. Zaten videoda da görüyorsunuz. Zaten sezon öncesi antrenmanlara hazırlık için haftada 2 kez bu antrenmanları yapmanız gerekiyor. Onun akabinde de topla ilişkiniz artması için topla antrenmanları yapmalısınız. Ben bu antrenmanlar sonunda pandemide uzun bir süre hareketsiz kaldığım için bayağı bir yoruldum. Yerlere yattım yani, o derece bu şekilde dinlenmiş bir şekilde sizlere konuşuyorum. O yüzden sizler de sakın antrenman başlangıcında kendinizi yüklenmeyin. %40'la başlayın. %50, %60 şekilde antrenmanları devam ettikçe bu şekilde arttırın kendinizi, vitesi yükseltin arkadaşlar. 3-5 hafta geçtikten sonra da artık %100'ünüzü vermeye başlarsınız. Ama sakatlanmamak için düşük bir seviyeden başlayın arkadaşlar. Benim göstereceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umutla kalın.